Merhaba arkadaşlar, bugün Akali oynamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki videoda birkaç arkadaşımız kudurmuş Akali oynayışım hakkında. Çok kötü oynuyorsun falan filan diye yorumlar gelmiş ama bunlar tabii ki de bizi etkilemiyor. Abi var ya, yükleme ekranında kafayı yedim. Şu oyunda gördüğünüz herkes 7 seviye şu an. Ama bize koyar mı? Koymaz tabii ki. O yüzden oynamaya devam edelim. Niye iki totem attınız lan oraya? Neyse. Karşıda Zed var. Anasını beleceğim birazdan. Her şeyden habersiz. Burakuzun Akali'si Sunar. Hop. Oğlum Zed neredesin lan? Abi bak öyle farm almaya çalışırsan ananı bellerim senin ya. Bak vuramadın da. Oğlum bot musun sen? Kınk. Allah Allah, adama bak. Neyse ben de kullanayım hadi. İki seviye olsam direkt kesmiştim bu arada. Ama adam yenilmezine güvendi arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. O farmı nasıl alamadım lan? Tamam tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Flash'ını aldık. Aa ne oluyor lan oğlum, göremiyorum. Uaa, altıma sıçtım var ya pingden. Evet arkadaşlar, babu çiçektik, kaldığımız yerden devam edelim. İksir kullanayım ya. Hadi kullandım valla. Mezara götüreceğiz sanki. Tamam. Aa şaka mı bu? Q'm gelmedi. Bak şurada ölürsem abi bana dislike atmakta o kadar haklısınız ki. Aa! İtme orayı, itme itme itme. İtme, lane çok güzel. Sadece ben ölseydim ve adam ölmeseydi bana dislike atın diyecektim. Ama adamı da kestim. Oğlum bot ne yaptınız lan? Kule almışlar dakika 7'de. Hayırdır kardeşim, buraya geliyormuşsun. Abi o kadar fazla ping çıkıyor ki adama E'yi tutturduğumu E'nin sesi sayesinde fark ettim var ya. Oğlum atla lan köpek, R'ye bas şuna ya. Kafayı yiyeceğim ya. Woo! İşte bu adamım. Aynen quick öldüm bak şu an. Oğlum ben efsaneyim ya aga. Tutun lan şunu. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Hop. Baba lock. Abi var ya bak bu videonun en az böyle bir 100.000 falan izlenmesi lazım. Ulan farmı da çaldı oç. Allah belası vermesin, R'ye basamadım. Neyse arkadaşlar, görmediniz. Abi bu kısmı koymasam olur mu?
Oğlum hayırdır lan? Oğlum ne hayırdır lan bundan hayır lan? Oğlum gelsenize lan. <laughs> Oy tamam bak bu kısmı koyabilirim işte. Güzel. O bot mid'e geçmişiz hayırdır. SS atmayacağım çünkü adamlar yani çok kasmamış aslında. Neyse bota giriyorum ben o zaman. Benim E'ler. Ya hadi kes artık. Köpek. Şaka mı bu ya? Arkadaşlar pingden dolayı oynayamıyorum bu arada. Yoksa adam 1000 kere kesmiş ki 7 seviye lan 4 seviye farkım var. Köpek atla şuna köpek. Aa onu da keserdim ya. Ama pingden dolayı animasyonlar o kadar gözükmüyor ki. Hayırdır yani. Tek kombomla yarı canla alırım. Al kanka sen onu. Oğlum vursana şuna. <laughs> Aynen kınk. Ha tamam bizimkiler gelmiş lan. Şey sandım, rakip sandım. Kafama atlamazsın ama umarım şu an. Birisi var mı? Üstten gelen. Buraya oynayabilir miyiz ya? Güçlüyüm aslında. Hadi oğlum. Ah çok iyi çok iyi çok iyi. Redimizi de aldık. Tam İrelia oyalasın orayı. Oyala oyala oyala. Buraya alıyoruz biz de. İrelia oynasana ya. Oğlum her şeyim var lan. Üf, abi yapmayın ama ya. Orayı almanız lazım oğlum. Çok güçlü değil misiniz siz? Neyse tamam tamam sıkıntı değil sıkıntı değil sıkıntı değil. Aldım ben inhibitor alıyorum. Aa çaldı lan. Helal aslanım benim. Ya ben bu takıma bayılıyorum ya. Bitiriyorum aga. İşte bu adamım benim. Güzel, Yuumi de bir bok yapamaz. Güzel güzel güzel. Abi base atmak istemiyorum bak buradan. Bitmeyecek mi gerçekten? Neyse abi ben base'e gidiyorum o zaman. Hadi Allah'a emanet. Vallahi bir şeyim yok aga. Ölürsen öl.
Evet, benim speller. <laughs> Ya gel şuraya. Hop. Abi koruyun beni ama. Bir şeyim yok. 3 2 1. Ya! Abi gerizekalı takım ya. İrelia ya. İrelia. İmtör aç. Allah'ını seversen imtör aç ya. Abi İrelia var ya, o kadar efor gösteriyor ki şu an imtör açmam için. Sonunda ya. Allah'ım ya Rabbim. Oh be, tamam. Arkadaşlar mitlif diyebilir miyiz? Yorumlara mitlif yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyeceğim de. Önce bitirelim adam akıllı. Sonra beni kaybettiler sanmasın. Bitir bitir. Hadi bakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.